Merhaba arkadaşlar. İki haftadır ortalarda yoktum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama <laughs> umarım fark etmişsinizdir. Yoktum çünkü iki haftalık ufak bir tatil yaptım. Aslına bakarsanız e, tatile çıkarken e, bütün çekim ekipmanlarımı da yanıma aldım ama e, beklemediğim bir sorunla karşılaştım. Yanımda Turkcell'in Superbox'ı vardı. Yani interneti Superbox kullanarak e, hücresel olarak hallederim diye düşünmüştüm. Yani kendi ufak tefek ihtiyaçlarımı sıkıntısız hallettim ama maalesef e, oyuna, serverlarına çok iyi bir bağlantı kuramadım. Dolayısıyla çekim yapacak kalitede bir e, oyun oynama şansım olmadığından çekim yapamamış oldum. Zaten e, upload edecek e, hızda böyle on beş yirmi dakikalık bir video için mümkün değil. Çünkü on megabit hıza alışmışım. E, on megabit diyorum, özür dilerim. bir gigabit hıza alışmışım. Gönder diyorum, on beş on gigabaytlık bir dosya bir dakikadan kısa bir süre içerisinde upload olduğu için herhalde saatler sürerdi zaten. Dolayısıyla iki hafta sizlerle beraber olamamış oldum. Şimdi e, gelelim konumuza. Bu videonun ana konusu bir premium uçağın tanıtımı. Bu uçağımız e, Sea Vixen F A V M K iki. sekiz nokta yedilik bir B R değerine sahip. Renk beş. Yani renk altı ve bir ile altı arasındaki bütün uçakları açmanızı sağlayacak bir, e, uçak. Aynı zamanda bu da bir para makinesi aslında. Gümüş, e, kasma açısından. Ama kullanmayı öğrenirseniz. Bakın bin yüz kırklık bir, e, gümüş altınla altı yüz elli beşlik bir, e, deneyim puanı kazandırıyor. Gerçi burada yüzde on beşlik bir bonus var. Onun da, e, şeyde etkisi var. Deneyim puanında etkisi var ama yani altı yüz civarında kazandırıyor. Bu uçağın makinalı tüfeği yok. Görüyorsunuz. Sadece, e, havadan havaya misiller iki çeşit var ki biri benim kullanacağım Red Top. Diğeri de, e, işte bomba ve, e, ka-, havadan karaya, e, atılan, e, Maklos güdümlü füze.
E, dolayısıyla e, ana silah e, hava savaşı yapmak için kullanılan bir e, uçak. E, ağırlıklı olarak ana silahı havadan havaya misiller. Bu uçağın ikinci çok büyük özelliği B R'sinde bildiğim kadarıyla en hızlı uçak olması. Yani e, karşılaştığınız düşmanlarla e, köpek arasında kibarca <laughs> söyleyeyim girmeye kalkmadığınız takdirde bu size e, büyük bir avantaj sağlıyor. Benim yaptığım birkaç maçta böyle hani yun yuma diyoruz ya, maçın birbirine girildiği anlar. O yun yumağın içine giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, sizlerin arkanızdan koşturmaya çalışıyorlar. Akılları sıra dönüp arkanıza geçecekler. Arkalarına geçmeyi başardıkları anda, önde oldukları halde, yani tam hedefe oturacakları zaman bile siz zaten üç kilometrelik bir araya mesafe koymuş oluyorsunuz ve açıyorsunuz. Yani e, bir G doksan bir gördüm şu ana kadar yetişmeyi başaran. O da e, benim affedersiniz salaklığım sayesinde oldu. Biraz deneyimsizlikten onunla dalaşa girmiştim. Enerjimi kaybettim. O da beni vuracak biraz da ballıydı. Yani sekiz yüz yedi yüz metreden vurdu. Yani vuramayabilirdi aslında. Yani o onunla işte kafa kafaya kaldık e, hız anlamında. Onun dışında ha, vurulmaz mısınız? Vuruluyorsunuz tabii. Çünkü e, en azından ben hiç vurulmadım. Misiller var. Tabii bu hiç vurulmayacağım anlamına gelmiyor ama e, bu B R'deki uçakların misilleri zaten arka güdümlü ısı misiller oluyor. Genelde füzeler oluyor. Onlara da e, çok böyle nasıl diyeyim kurtulması zor değil. Zaten görüyorsunuz, tek yapacağınız şey sert bir dönüş yapmak. Onu yaptınız mı sizi zaten ıskalıyorlar. Red toplara gelelim. Füze olarak çok iyi füzeler B R'lerine göre. Yani e, yaklaşık iki kilometredeyken ateşlemeniz lazım. Onun e, evvelsini ateşlerseniz vuramıyorsunuz. Çünkü zaten yanlış hatırlamıyorsam iki nokta iki saniyelik bir güdümü var. Ondan sonra kendi kendine gitmeye başlıyor. Ee, yani bir ile iki kilometrelik aralıkta ateşlemeniz lazım. Tabi sert dönüş yaparsa rakibiniz nasıl kurtulacağını biliyorsa boşa gidiyor füzeniz. Ama genelde e, yani iyi bir oyuncuysanız en az iki üç tane uçağı indirmeniz mümkün. E, strateji olarak hala daha yani e, toplam beş maça çıktım herhalde. E, strateji olarak ben şöyle yapıyorum. Hep de bu Sina e, e, çölü çıkıyor. Artık göre göre alıştım yani bunu, buna da. E, Yani tanımasam bile, ki tanımıyorum, nereden tanıyacağım, rastgele maça giriyorum. Ee, oradaki takım arkadaşlarınıza yardımcı olmaya çalışın. Çünkü şöyle oluyor. Bir tanıdığınız bir pardon, takım arkadaşınızdan birine saldırıyorlar genelde. O saldırı sırasında e, dikkatleri dağılıp onu, oraya odaklandıkları için e, size kolayca av olabiliyorlar. Ama o maç başlamış, bir maça girdik. Ya da ben çene çalarken adamlar başladı. Bakın yandaki radarı görüyorsunuz. Bu fas radar olmalı. Alttaki koyu yeşil yer şu demek. Ben oraları doğru dürüst göremiyorum diyor. Göremiyor çünkü yerdeyiz biz şu anda. Yerde olduğumuz için bütün e, yüzey şeylerinden etkileniyor radar. Ama yükselmeye başlayınca yavaş yavaş o şey bakın kaybolmaya başladı. Gerçi hala çok alçağız ama. Onun dışında ortada yatay çizgiler görüyorsunuz. Onlar on dokuz kilometrelik alan içerisinde bizim e, şeylerimiz, karşımıza gördüğümüz bizim uçaklar. Hala benden sonra oyuna giren ha, adam deli mi ya, orada ateş ediyor. Ey Allah'ım yarabbim, her maçta bir cins çıkıyor ya. Tövbe estağfurullah. Bir Buccaneer. Buccaneer olduğuna göre bu şey Aa, F yüz dörtler var. Hmm, evet. Uptime maça girmiş olduk. Neyse, sorun değil. Girelim bakalım. Tabi bu bizim bol bol füzelerle karşılaşacağımız anlamına geliyor. F yüz dörtlerde mutlaka vardır. Bakalım durumlar ne? Bir ölü var. Bizde henüz yok. İyi, güzel. Güzel. Kendimize yardım edecek birilerini bulalım. Evet, şu arkadaş orada hemen hemen tek başına herhalde. Yani bir başka şeyde bomber bulursam ilk önceliğim bomberlara gitmek tabi. Uzakta bir MiG var. Şuna bakalım, kilitlenme şansımız. Hop. Bakalım ne olacak. Critical hit vurduk. Kime vurduk acaba?
İşte enerji şeyimizi kaybetmememiz lazım. Arkamızda uçak var. Evet, bakın arkamızdalar. Oh. Çene çalayım derken az daha gidiyorduk yumurtaya. Evet. Aptal olduğumuz kesin. Oo, bir F seksen altı orada. Sanki orada bir misil atılmış gibi gördüm. Hızımız fena sayılmaz. Oo, birisi bize ateş ediyor. Nerede ediyor ateşi? Bir kilometre öteden ediyor. Et bakalım hadi. Edebilirsin tabii. Sıkıntı yok. Şu mik öteki miki şey yapıyor, kovalıyor. İşte görüyorsunuz adamlar oradan ateş ettiler ama havalarını aldılar. Ama hala arkamızda birisi var. Nerede arkam? Oo, seksen iki. Böyle birazcık aptal olduğumuz için bu Lim beş B'leri biliyorum. Bir keresinde beni biri yakalamıştı. Ve arayı zar zor açıyoruz. Neredeyiz? Şöyle hafif hafif ivmeli ivmeli kaçalım. Benim üst sınıra geldik hızla. Bakalım nerede? Oo, harika. Yetişiyor. O zaman ümitsiz bir manevra yapacağım. Vurulma ihtimalim çok yüksek. Ama başka da çare göremiyorum. Vurulduk maalesef. Hop, tamam, işimiz bitti. Parça pinçik olduk. <laughs> Evet, bu lim, lim P, beş P her neyse bizi delik deşik etti. Yükseklik dört bin, kanadın teki gitti. Motorlar tam randıman çalışıyor ama biz hız kazanamıyoruz. Kuvvetli jetlerde tek kanat uçabiliyorsunuz. Yani uçtuk zamanında. Hadi hadi kilitlen. Sonra sürpriz yapalım. Hala iki bin metremiz var.
iki bin metremiz var ama yapacak bir şey yok. Düşüyoruz. Tek kanatta. iki yüz elli kilometre hızı aşamadık. Evet. <laughs> Yine de çok kötü bir maçta üç yüz puan kurtardık. Şimdi keşke daha iyi bir maçta gösterme şansım olsaydı ama bir kritik atmayı başardık bildiğim kadarıyla. Şöyle bir tabloya bakalım. Fazla vakit harcamak istemiyorum. Evet. Başka bizden başka var mı? Bunu kullanan yok. Evet. Neyse, başka e, maç çekimleri de yapacağım kısmetse. E, onlar da daha iyi maçlara denk geleceğimizi umuyorum. Ama burada aptal olduk, onu söyleyeyim. Yani bizden daha baba uçaklarla karşılaştık. Dolayısıyla e, o büyük bir dezavantaj oldu. Ama yine ilk, bu uçakla hiç misil yiyerek düşmedim. Hep düştüklerimin hepsinde e, bu şekilde vuruldum. Durum böyle. Şimdi hangarımıza gidelim. Şu şeyi merak ettim. Neymiş bakayım. Lim. Lim. Doğru yazdım yazdım. Evet. Lim beş B. Evet. Bakın dokuz. Bizden daha üstün bir uçak. Görüyorsunuz. Alman aracında yer alıyor. dokuz. F yüz dörtler vardı bir de. F yüz dörtler neymiş? B R'ler, ona bakalım. Ne kadar yukarı atmış. Evet. Sanıyorum onlar da buradalardı. dokuz nokta yedi falan olması lazım. Evet, tam tepeden atılmışız. O da şans tabii. Çünkü bazen e, sekiz nokta yedinin üzerinde uçak e, karşınıza gelmiyor. O zaman rahat oluyorsunuz. Tabii olmayınca B elli yediler de olmadı maçta. Yani B elli yedilerin olduğu maçlar çok tatlı oluyor. Onları daha bombardıman uçağı olduğu için avlamak biraz daha e, rahat. En azından vurulma derdiniz yok. Önlerine geçmediğinizden. Aha. Evet. Durum böyle. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.